Herkese yeniden merhaba, ben Ayça Ertürk, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizinle Eylül ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Biliyorum video birazcık gecikti ama gerçekten geçmeyen bir gribe yakalandım ve o yüzden videoyu bir türlü çekemedim. O yüzden özür dilerim, bu ay gene gecikti videom. Hemen başlamak istiyorum. Eylül ayında toplamda 9 tane kitap okudum. Bu kitaplardan ilki Vüsat O. Bener'in Buzul Çağının Virüsü kitabı. Buzul Çağının Virüsü Türkçe'de yazılmış eserler arasında en zor okunanlardan bir tanesi olarak biliniyor. Buna bir nebze katılıyorum. Çünkü kitabın özellikle ilk başlarında kişiler, mekanlar ve zaman arasında çok hızlı geçişler oluyor. Bu yüzden de birazcık takipte zorlanabiliyor insan. Ama bir süre sonra bu üsluba, bu tarza alıştıktan sonra kesinlikle çok daha akıcı, çok daha keyif verici bir şekilde ilerliyor. Bu kitaptan zevk almak için birazcık da aslında kendinizi dilin ahengine bırakmanız gerekiyor bence. Çünkü tertemiz bir Türkçe ile yazılmış, kelimeler arasında muhteşem bir ahenk olan bir kitap. Ben çok çok severek okudum ama konusundan bahsetmedim gördüğünüz gibi. Çünkü biliyorsunuz benim için bazı kitapların konusu anlatımının çok çok daha gerisinde kalır. Bu kitap da öyle bir kitap. Konusu benim için hiç önemli değil. Önemli olan yazarın anlatımı, üslubu, tarzı. Ama yine de konusunu merak edenler için bir devlet memurunun aşk hikayesini anlatıyor. Ama kitabı eğer okursanız bunun sadece bir aşk hikayesi olmadığını, dilin, anlatımın muhteşem bir uyumu olduğunu göreceksiniz. O yüzden mutlaka okuyun derim. Eğer bu tarz kitapları seviyorsanız tabii ki. Ve bu kitapla ilgili küçük bir not, küçük bir dipnot belirtmek istiyorum. Yazar bu kitabı Oğuz Atay'ın anısına ithaf etmiş. Bu da çok güzel bir nokta. Bence mutlaka bir bakmaya değer. Bu ay okumuş olduğum ikinci kitap Beyefendiler, Gonçalo M. Tavares tarafından yazılmış bir kitap. Bu kitap aslında bir serinin ilk kitabı. Tavares kafasında kurmuş olduğu bir projesi var Tavares'in. Bu projede bir mahalle hayal ediyor. Bu mahallede ünlü yazarlar ve sanatçılar oturuyor. Ve bu sanatçıların, yazarların, aynı mahallede oturan kişilerin hayatlarını anlatacağı bir seri düşünüyor Tavares. Ve bu da ilk kitabı dediğim gibi. Bu kitapta Bay Henry, Bay Brecht, Bay Juarez, Bay Calvino ve Bay Walser'in hikayelerini okuyoruz. Kesinlikle muhteşem bir kurguya sahipti. Çok enteresan bir anlatım tarzına sahip. Bunu kesinlikle bir biyografi gibi düşünmeyin. Bu yazarların hayatını anlatıyor deyince hani bir biyografik bir kitap olduğunu düşünmeyin. Tamamen kurmacadan oluşan ve absürt bir anlatıma sahip bir kitap. Ben çok çok beğendim. Çok orijinal buldum kitabı. Bu arada kitabın kapağında hayalindeki mahallenin krokisi ve bu mahallede yaşayan diğer yazar ve sanatçıların isimlerini görüyoruz. Gogol'dan Orwell'a, Voltaire'den Eliot'a kadar pek çok isim var. Ama bu kadar erkek sanatçı ve yazarın arasında sadece bir tane kadın ismi görünüyor. Bu da Virginia Woolf'a ait. Ben çok beğendim. Diğer kitapları da bir an evvel Türkçe'ye çevrilsin ve okunsun istiyorum. Gerçekten muhteşemdi. Bunu sanırım şöyle anlatabilirim. Jose Saramago'ya göre yazar önümüzdeki 10 yıl içinde kesinlikle Nobel ödülünü alacak. Böyle bir kehaneti var Saramago'nun. Bence bu da yeterince iyi bir referans diye düşünüyorum. Okumuş olduğum üçüncü kitap Düzdünya. Düzdünya bize geçtiğimiz aylarda katılmış olduğum kitap bloggerları etkinliğinde hediye olarak gelmişti. Ve ben o zaman da çektiğim videoda söylemiştim. Konusu çok çok hoşuma gitmişti. Çok ilginç ve orijinal bir konuya sahip olduğunu düşünüyordum. Hala aynı şekilde düşünüyorum. Düzdünya iki boyutlu bir evrende yaşayan bir karenin ağzından anlatılan bir hikaye. Bu dünyada kadınlar düz çizgi segmentleri, erkeklerse üçgenden başlayıp yuvarlığa gidene kadar birçok çokgenden oluşan şekiller. Dediğim gibi bu bir karenin ağzından anlatıyor. Bir nevi bir distopya diyebilirim bu kitap için. Çünkü dediğim gibi kadınlar düz çizgi segmentleri ve erkeklerden oldukça geri plandalar. İkinci sınıf vatandaş gibi görülüyorlar. Erkekler arasında da müthiş bir sınıf ayrımı var. Üçgenler daha çok ağır işlerde çalışan ya da asker olarak görev yapan kişiler. İşte kareler devlet memurları, beşgenler biraz daha üst düzey, altıgenler biraz daha üst düzey şeklinde devam ediyor. Ve dediğim gibi artık köşeleri görünmeyecek kadar yuvarlığa yaklaşan daireler ise bu dünyanın din adamlarını ve aristokratlarını oluşturuyor. Kare bir gün rüyasında tek boyutlu bir evrene gidiyor ve oranın kralına iki boyutun varlığını anlatmaya çalışıyor. Kral bu duruma çok sinirleniyor ve kareyi öldürmeye çalışıyor. Derken rüyasından uyanıyor karemiz ve bunu sadece torununa anlatıyor. Derken yaşadığı evrende bir anda üç boyutlu bir küreyle karşılaşıyor ve kürenin varlığını anlamaya çalışıyor. Bu şekilde devam ediyor kitap. Baktığınızda evet hala orijinal bir konuya sahip olduğunu düşünüyorum. Ama kitapta o kadar çok matematiksel ifade ve anlatım vardı ki yer yer gerçekten sıkıldım. Konu çok güzeldi. Biraz daha matematiksel ifadeler azaltılsa çok çok daha güzel bir eser ortaya çıkabilirdi. Ama bu kitabı okurken şunu da göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum. Kitap 1800'lü yıllarda yazılmış. O yüzden hani bu ufak tefek olumsuz noktaları göz ardı edebilirim bence. Güzel bir kitaptı. Bir bakabilirsiniz. Ama dediğim gibi yer yer sıkılacağınız yerlerde olabilir.
Okumuş olduğum bir diğer kitap Şişmanlayamayan Sumocu. Bu kitap benim ilk böyle ismiyle ve kapağıyla dikkatimi çekmişti. Çok eğlenceli bir kitap olduğunu düşünüp almıştım konusuna da bakınca. Kitabımızda Jun adında bir karakterimiz var. Bu şehrin çeşitli yerlerinde, Tokyo'da plastik ıvır zıvırlar satan bir nevi işportacı diyebiliriz. Bir gün Jun'un yanına bir sumo ustası geliyor ve sende bir şişman görüyorum diyor. Jun bu duruma çok şaşırıyor. Adamı tersliyor, dinlemiyor, görmezden geliyor ama adam ısrarla sürekli neredeyse her gün gelip Jun'a sende bir şişman görüyorum, sende bir şişman görüyorum diye yineliyor bu lafını. Ve bir gün bir sumo güreşi daveti için bir bilet veriyor ona. Jun ilk başta gitmiyor ama en sonunda bir gün artık ısrarlara dayanamayarak sumo güreşi müsabakasını izlemeye gidiyor. Müsabakayı izledikten sonra bir anda fikri değişiyor ve sumocu olmaya karar veriyor. Bu arada çeşitli eğitimlerden geçmeye ve şişmanlamaya çalışıyor ve Zen felsefesiyle tanışıyor. Aslında bu kitap Zen felsefesiyle tanıştıktan sonra Jun'un hayatındaki değişimi, evrimi anlatan bir kitap. Evet, eğlenceli bir kitaptı. Zaten kısacık bir kitap. Oldukça güzel de bir konusu vardı. Ama ben çok iyi işlenen bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Bazı noktalar çok çok hızlı geçmiş. Özellikle Zen felsefesiyle tanıştıktan sonraki değişimi o kadar ani bir şekilde oluyor ki, o kadar detaylandırılmadan anlatılmış ki hani insan bu kadar çabuk değişime inanamıyor, inandırıcılığını yitirmiş. Yazarın Dinler serisinin son kitabı olduğu yazıyor. Diğer kitapları alır okur muyum? Sanmıyorum. Dediğim gibi çıtır çerez için güzel bir kitaptı. Ama bence altı doldurulmamış, birazcık daha detaylandırılması gereken, biraz daha inandırıcı olması gereken bir kitaptı. Böyleydi yani. Okumuş olduğum bir diğer kitap Doğu Yücel'in Varolmayanları. Ben bu kitabı size nasıl anlatayım? Bunu ne söyleyebilirim bilmiyorum. Kesinlikle muhteşem bir zekanın, muhteşem bir hayal gücünün ürünü bu kitap. İlk sayfasından son sayfasına kadar elinizden bırakamayacağınız, bir solukta okuyacağınız oldukça sürükleyici bir hikaye. Ben bu kitapla ilgili, konusuyla ilgili çok fazla yorumda bulunmak istemiyorum. Çünkü baştan sona kadar sürprizlerle dolu, sürükleyici, heyecanlı, merak uyandırıcı bir kitap. O yüzden dediğim gibi mutlaka Doğu Yücel'i okuyun. Benim de aynı zamanda Doğu Yücel'le tanışma kitabım oldu bu. Ben daha önce hiç Doğu Yücel'i okumamıştım. Çok merak ettiğim halde, senelerdir listemde beklediği halde bu kitap beni inanılmaz derecede pişman etti. Çok severek okudum. Nasıl anlatırım bilmiyorum. Daha önce de söylemiştim. Ben çok çok sevdiğim kitapları anlatırken birazcık zorlanıyorum. Ne söyleyeceğimi şaşırıyorum ve bu kitabı anlatmaya başlarsam eğer spoiler vereceğimi biliyorum, eminim, durduramayacağım kendimi. O yüzden konusunu anlatmayacağım. Sadece şunu söyleyebilirim. Bir gazete haberiyle başlıyor kitap. İsimsiz bir İş adamının bir günlüğünü bulduklarını ve son zamanlarda yaşanan garip olayları açıklayacak nitelikte olduğu söyleniyor. Ve daha sonrasında bu iş adamının günlüklerine geçiliyor. Alın ne olur okuyun, Doğu Yücel okuyun. Ben ilk fırsatta diğer iki kitabını da alıp okuyacağım. Muhteşem, muhteşem, muhteşem. Okumuş olduğum bir diğer kitap yine <laughs> benim canım, çok sevdiğim Haruki Murakami'nin Koşmasaydım Yazamazdım kitabı. Bu kitapta Murakami'nin koşucu kimliği ve yazar kimliği üzerine yazmış olduğu denemeler var. Aslında daha çok koşu macerasını anlatıyor bu kitapta ve bu koşma macerasının yazarlığa olan etkisini. Ama dediğim gibi yazarlık birazcık daha ikinci planda kalıyor. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Eğer benim gibi çok büyük bir Murakami hayranıysanız, bu adam ne yazsa okurum, bu adamla ilgili olabilecek bütün bilgileri istiyorum, her şeyi öğrenmek istiyorum diyorsanız bu kitap evet size göre bir kitap. Ben severek okudum ama dediğim gibi ben bir Murakami hayranı olduğum için severek okudum bu kitabı. Aksi takdirde Murakami'ye olan özel bir ilginiz yoksa bu kitaptan muhtemelen sıkılırsınız ya da bu kitabı sevmeniz için koşuya, koşmaya bir merakınız olması lazım. Dediğim gibi denemelerden oluşan bir kitap. Ben severek okudum ama Murakami'yi çok sevdiğim için ve onunla ilgili bana bir bakış açısı kazandırdığı için, onunla ilgili bilgiler verdiği için severek okudum. Siz de eğer böyleyse mutlaka alın okuyun diyorum. Çok fazla bir şey söylemeye gerek yok bu kitap için. Okumuş olduğum bir diğer kitap Saramago'nun Kabil kitabı. Kabil kitabı Adem'le Havva'dan başlayarak Kabil ve Habil'e, oradan Nuh tufanına, Godom ve Somore'ye, Lilith'e, Hazreti Nuh'a kadar dediğim gibi pek çok yaratılış efsanelerine dokunan bir roman, bir kurgu. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü bu kitap birazcık sivri bir dille yazılmış, eleştirilerle ve ironilerle dolu bir kitap. Bu yüzden de yayınlandığı günden bugüne kadar pek çok eleştiri almış bir kitap. Evet, eleştirilecek noktaları olabilir. Din anlamında bakarsak kesinlikle eleştiririz bu kitabı. Ama bu kitabı okurken şunu düşünmenizi istiyorum. Bu bir kurgu, bu bir hayal ürünü, bu bir roman. Bunu unutmayın istiyorum. Ben çok çok beğendim. Çok enteresan bir anlatımı vardı. Çok iyi ironiler vardı. Çok sürükleyici bir dili vardı. Ki zaten Saramago'nun yazarlığını eleştirmek benim haddime bile değil. Dünyaca hani kendini ispatlamış bir yazar, Nobel almış bir yazar. Ben çok çok severek okudum. Umarım siz de okursunuz ve seversiniz. Düşünceniz, görüşünüz, inancınız ne olursa olsun.
Okumuş olduğum bir diğer kitap Grange'ın Lontano romanı. Geçtiğimiz aylarda çıkan son kitabı Grange'ın. Ben de hemen alıp okumak istedim. Çünkü Grange benim çok sevdiğim bir yazardır ve polisiyelerini kesinlikle çok çok başarılı bulurum. Diğer kitaplarını okuduktan sonra maalesef Lontano birazcık bana vasat geldi. Tabii ki diğer kitaplarına göre. İlk önce konusundan bahsedeyim, sonra nedenlerini anlatırım. Ervan babasının isteği üzerine bir cinayet soruşturmasını üzerine alır. Bu cinayet bir askeri okulda yaşanmıştır. Askeri okulda yeni gelen öğrenciler için düzenlenen bir çaylak deneyiminde bir öğrenci, bir çaylak ölü olarak bulunur. Ama bu sıradan bir ölüm değildir. Üzerinde birçok çivi ve cam parçaları bulunmaktadır. Kesinlikle işkence edilerek öldürüldüğü ortadadır. Kafası kazınmıştır. Ervan bir taraftan bu cinayeti soruştururken bir taraftan da ailevi problemleriyle ilgilenmeye başlar. Daha sonrasında klasik bir polisiye gibi kanıtlar bulunur, olaylar gelişir, arada ipuçları gelir derken kitap devam ediyor. Peki ben bu kitabı neden daha vasat buldum? 1. Bilmiyorum benim ilgi alakamla mı alakalı yoksa kitapta mı bir sıkıntı vardı ama ben ilk başlarda gerçekten çok fazla sıkıldım. Çok fazla detay verilmiş, ilgim olmayan pek çok konudan bahsedilmiş, bazı yerler gerçekten bana göre gereksiz uzatılmış ama daha sonrasında güzel bir tempo yakalayıp devam ediyor. Fakat sonunda gene bir muamma ile bitiyor. Yani hani tabii ki de katil açığa çıkıyor ama sonu böyle bitmekle bitmemek arasında kalmış. Ben bu kitabı bu şekilde bitirdim ve kaldırdım. Daha sonrasında öğrendim ki bu kitabın ikincisi yayınlanmış geçtiğimiz günlerde Fransa'da. Sanırım Türkiye'ye de gelecek, Türkçe'ye de çevrilecek bu kitap. O zaman onu da alıp okuyacağım. O zaman yapacağım eleştiride bunu tekrar bir değerlendirmeyi düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi sonu bana göre vasat bir şekilde bitti ama bunun nedeni devamı olması olabilir. O kitabı okuduktan sonra tekrar fikirlerimi söyleyeceğim. Ama maalesef bence şimdilik Grange'ın diğer kitaplarına göre oldukça aşağıda kalmış bir kitap. Ben bu ay içerisinde son olarak bir tane de e-kitap okudum. Bu kitap Sedat Demir'in Küçük Paris Fena Öksürüyor kitabı. Benim yazarla tanışma kitabım oldu ama sonrasında öğrendim ki yazarın da zaten ilk kitabıymış. Bu bir öykü kitabı. İçinde 3 tane öykü yer alıyor. Ben yazarın dilini, anlatımını oldukça beğendim. Yer yer esprili üslubunu çok sevdim. Çok sıcak, çok samimi geldi bana dili. Öykülerini de oldukça beğendim. 3 hikayede 3 ayrı kadının aslında öyküsünü okuyoruz. Ama bu öykünün bir ortak noktası var. Evet, farklı kadınlar, farklı hayatlar ama hepsi aynı yerde, Samatya'da geçiyor. Bir ilk kitap için ben oldukça başarılı buldum. Oldukça profesyonel buldum yazarın anlatımını ve dilini. Umarım bundan sonrasında da güzel kitaplar gelir Sedat Demir'den ve keyifle okuruz.
Benim bu ay içinde okumuş olduğum kitaplar bunlardı. Siz neler okudunuz? Bana aşağıda yorum olarak yazarsanız çok sevinirim. Bu arada e-kitap okumayla ilgili bana çeşitli sorular geliyor zaman zaman. Bununla ilgili bir video çekmemi isterseniz e-kitap deneyimi, artıları, eksileri gibi ve Kalibro ile de ilgili çok fazla soru geliyor. Bunu da ayrı bir video olarak çekmekten büyük keyif duyarım. Eğer böyle bir videoyu istiyorsanız onu da aşağıya yazarsanız çok mutlu olurum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.